Sen niye yatmadın lan? Babanı mı bekliyorsun? Valla bu oğlan benim aşığım olmuş.
Ez çûm ez çûm İzmirê, bak bunu dedi. Ez çûm İzmirê,
Tamam ben gidiyorum İzmir'e.
min çû erd stand.
He?
Erd jî gelek biha bû. Perê min derneket ez
Herkese merhabalar, değerli kontrgerilla izleyicileri, videomuza hoş geldiniz. Genellikle baştan söylemeyi tercih etmiyoruz ama videolarımızı izleyen çoğu kişinin kanala üye olmadığını görmem üzerine hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve videolarımızın devamı için yorum ve beğeni yaparak bizi destekleyebilirsiniz. Çok ses getiren yeni konseptimiz olan Baronlar Savaşı'nın bu bölümünde Bülent Aramaz'ın ölümünü ve yaşananları konuşacağız. Geçtiğimiz bölümde Kadir İnan'ın attığı mektupta Bülent Aramaz'ın ölümüne Ayhan Bora Kaplan'ın sebep olduğu iddiası atılmış ve videonun altına birden çok gerçeklikle alakası olmayan taraftar yorumları atılmıştı. Öncelikle sizlere söylemek istediğim tek şey şudur. Tanımadığınız, bilmediğiniz konularda insanlara karşı algı operasyonu yürütebilmek için elle tutulur bir delilin olması gerekir. Kanala atılan yorumlarda Ayhan kumpas kurdu, bilinçli olarak bir şeyler yaptığımın Ayhan'ı, Bülent Aramaz'ı öldürttü vesaire yazan kişilere şunu söylemek gerekiyor. Ayhan Bora Kaplan'ın Bülent Aramaz cinayetiyle dahli olduğu iddiası tamamen Kadir İnan'a aittir. Bunun dışında şahısların aralarında herhangi bir husumet ya da birbirlerine karşı yapılmış bir eylemleri yoktur. Hatta gariptir ki Bülent Aramaz, Ayhan ile değil Kadir İnan ile düşmanlığı ile bilinen bir kişidir. Öldükten sonra hakkında asılsız iddialar ile ölüsüne bile iftira atılan Bülent Aramaz kimdir? Gelin birlikte inceleyelim. Bülent Aramaz, Ankara'da yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Öksüz Ahmet lakaplı Ahmet Aramaz'ın yeğeniydi. iki binde Turgutlar grubu tarafından öldürülen Ahmet Aramaz'ın yeğeni olan Bülent Aramaz, kapanmadan önce tüm Türkiye'nin konuştuğu Ulucanlar cezaevinde isyan çıkartmıştı. Medyanın ölümünden sonra hakkında Bonzai Baronu diye haberler çıkartması da gerçeği asla yansıtmayan bir durum olduğu öldükten çok sonra anlaşılacaktı. Fethullahçı illegal yapılanmalara, illegal sahada ekmek yedirmediği için infaz edildiği söylense de ölümündeki sırlar hep açıkta kaldı. Ağır yaralı bir şekilde elleri kelepçeli olarak sokak ortasında ölüme terk edilen, hakkında onlarca yalan haber yapılan, polis tarafından hunharca yargısız infaz edilen Bülent Aramaz kimdi? Neden ölümüne müsaade edilmişti diye sorduğunuzu duyar gibiyim.
Birçok suçtan aranan Bülent Aramaz, yirmi üç Ağustos günü polislerle girdiği çatışmada öldü. Olayda Aramaz'ın Rus sevgilisi Elena Gavrilova ve iki polis de yaralandı. Savcılık sekiz polis ve Aramaz'ın şoförü Gökhan Çoban hakkında dava açtı. İddianamede polislerin kendilerine yönelik haksız saldırıyı o andaki hal ve şartlara göre orantılı şekilde defetmek amacıyla hareket ettikleri, yasal silah kullanma yetkilerini kullandıkları anlatıldı. Aramaz'ın Glock marka tabanca ile bir dakikada dokuz kez ateş ederek polisleri meşru savunmaya ittiği de anlatılan iddianamede ilk ateşin maktulden geldiği, şüphelilerin öncelikle kendilerini savunmak zorunda kaldıkları belirtildi. İddianamede sadece şoför Gökhan Çoban'ın ruhsatsız silah bulundurma suçu nedeniyle cezalandırılması gerektiği, polisler hakkında ceza verilmesine gerek olmadığının da ayrıca altı çizildi. Ölümünden yedi ay önce cezaevinden çıkan Aramaz ve adamlarının anlaşmazlık yaşadıkları çetenin son dört ayda yedi ayrı farklı iş yerini kurşunladığı öğrenildi. İnternetteki yapılan haberlere göre de polis ölmeden on beş gün önce çetenin elemanlarından olan Kadir İnan'ı gözaltına aldı. İnan'ın ifadeleri doğrultusunda çeteye ulaşan polis Bülent Aramaz'ı teknik takibe aldı. Birçok suçtan sabıkası olan Aramaz'ın bir süredir polisin takibinde olduğu ve bu ay içinde düzenlenen bir başka baskından adamlarının polise Kalaşnikov'la karşılık vermesi sonucu kurtulmayı başardığı açığa çıktı. Aramaz'ın lideri olduğu çeteye yönelik soruşturmada ise on yedi Aralık operasyonundan sonra başka birimlere tayin edilen organize suçlarla mücadele şubesinde görevli iki polisin çeteyle bağlantısı olduğu gerekçesiyle tutuklandığı anlaşıldı. Polislerin maddi menfaat karşılığında çeteye bilgi sızdırdığı tespit edildi. Polislerin verdiği bu bilgiler sayesinde çetenin rahat ettiği ve olası polis baskınlarından haberdar olduğu anlaşıldı. Polis, başkentte uyuşturucu başta olmak üzere birçok alanda hakimiyet kurmayı hedefleyen suç örgütünün faaliyetlerine yönelik yaptığı soruşturmada geçen ay Altındağ'da işlenen bir cinayetin izlerine de ulaştı. Aramaz'ın ve Kadir İnan'ın liderleri olduğu çetelerin illegal muhasebeciliğini yapan N A, Altındağ'da motosikletli ve siyah kask takan iki kişi tarafından sokak ortasında önü kesilerek tam yirmi bir kurşunla vurularak öldürüldü. Saldırganlar olayın ardından kayıplara karıştı. N A'nın üzerinde yüklü miktarda nakit para bulunmasına karşın saldırganlarca bu paralara el sürülmemesi nedeniyle olay infaz olarak değerlendirilmişti.
Soruşturmasını derinleştiren polis, on yedi Aralık operasyonu öncesinde Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nde görevli iki polis memurunun çeteyle bağlantılı olduğunu belirledi. Tutuklanarak cezaevine gönderilen iki polis memurunun öldürülen muhasebeci N A'nın muhbir olduğunu ve çeteye yönelik önemli bilgileri polise aktardığını söylediği öne sürüldü. Polislerin bu bilgiyi vermesi üzerine de N A'nın sokak ortasında infaz edildiği iddia edildi. N A'nın öldürülmesinin polislerin verdiği bu bilgiyle ilgili olduğu öne sürüldü. Haziran ayında üç kişiyle birlikte İzmir'e giden Bülent Aramaz ve adamları Foça'da trafik kazası geçirdi. Kaza sırasında Aramaz'ın üç adamı hayatını kaybetti. Araçtan ise sahte kimlikler, bir tabanca ve Kalaşnikov mermileri çıktı. Emniyet yetkililerinden alınan bilgilere göre Aramaz, kaza sonrası aracında bulunan Kalaşnikov tüfeği de alarak kayıplara karıştı. Daha sonra bu Kalaşnikov tüfeği Aramaz'ın yeğeni olan Onur Samet Aslan'ın evinde çıkacak ve Onur Samet'in tutuklanmasına sebep olan petrolcü Mustafa Akın'ın cinayetindeki silah olduğu ortaya çıkacaktı. Terör örgütü mensuplarının Ankara'da faaliyet gösteren suç şebekelerine yönelik soruşturmaları akamete uğratmak için bilgi ve belge sızdırdıkları da iddianamede yer aldı. Akamete uğratılan soruşturmaların bazıları iki bin on dört dokuz yüz altmış sayılı soruşturma, şüpheli Kadir İnan'ın kurduğu suç örgütüne yönelik soruşturmayla ilgili bilgi ve belgeler sızdırıldı. Soruşturmadan bir sonuç alınamadı. iki bin on dört dokuz yüz yetmiş yedi sayılı soruşturma, silahlı suç örgütü kurmakla suçlanan Şahin Turgut ve ekibine yönelik teknik takip boşa çıkarıldı. iki bin on dokuz on dört sayılı soruşturma, Bülent Aramaz'ın kurduğu silahlı suç örgütüne yönelik soruşturma kapsamında dinleme ve teknik takip yapıldı. Aramaz polisle girdiği silahlı çatışmada öldürüldü. Seyit Akşit'in bu örgüte bilgi sızdırması nedeniyle soruşturmadan sonuç alınamadı.